8. sınıf İngilizce ders kitabı ve cevapları sayfalar 17, 18, 19 ve 20. Lesson 5, Ders 5. Answer, cevaplayın, the questions, soruları, below, aşağıdaki. What, ne, types, tür, çeşit, of, nın, nin, reunions, toplanma, bir araya gelme, buluşma, are there, var mı, in Turkey, Türkiye'de. There are, vardır, wedding, düğün, and, ve, engagement, nişan, reunions, buluşmaları, and ve family, aile, and ve graduates, mezunlar, reunions, buluşmaları, in Turkey, Türkiye'de. What, ne, do people, insanlar, usually, genellikle, do, yapar, at reunions, buluşmalarda, toplantılarda. People have fun, insanlar eğlenir, and ve dance, dans eder, together, birlikte. They eat, yerler, and drink, ve içerler, something, bir şeyler. At reunions, buluşmalarda. Read, okuyun, the invitation, davetiyeyi, and ve answer, cevaplayın, the questions, soruları. Friendship, arkadaşlık, primary school, ilkokul. The class, sınıfı, of, nın, nin, 2014, 2014. We are, biz, organizing, düzenliyoruz, our, bizim, first, ilk, class, sınıf, reunion, buluşması. It's a great chance, büyük bir şans. For us, bizim için, to see, görmek, everybody, herkes, after, sonra, a long time, uzun bir süre. Don't miss, kaçırma, this, bu, opportunity, fırsat. We are, biz, expecting, bekliyoruz, umuyoruz, to see, görmeyi, you all, hepiniz. Saturday, cumartesi, April, Nisan, the 30th, 30, 7 p.m. to 10 p.m., saat 7 ve 10 arası, Paul's Restaurant, Paul'un lokantası, 105 First Street, 1. Cadde, $15 per person, kişi başı 15 dolar. For more information, daha fazla bilgi için, contact, iletişime geçin, Jess Bradley, Jess Bradley ile. Please, lütfen, inform, bilgilendirin, bilgi verin, us, bize, in advance, önceden, if you can attend, katılabiliyorsanız, the event, etkinliğe, until, e kadar, April 22nd, 22 Nisan. You can send, gönderebilirsiniz, an email, bir e-posta, to jessbradley@tmail.com, jessbradley@tmail.com, or ya da a letter, bir mektup.
Şimdi soruları cevaplayalım. What's ne, the name ismi, of nın the school okul. The name of the school okulun ismi is Friendship Primary School. Arkadaşlık, dostluk ilkokulu. Cevaba it is Friendship Primary School da diyebilirsiniz. Where is the event? Etkinlik nerede? Etkinlik Post Restaurant 105 First Street. How can people insanlar nasıl get elde eder more information daha fazla bilgiyi? They can contact Jess Bradley. Onlar Jess Bradley ile iletişime geçebilirler. What's nedir? The deadline son tarih for joining katılım için the event etkinlik. April the 22nd 22 Nisan. Read okuyun the replies cevapları to the reunion buluşma invitation davetiye tick işaretleyin tik koyun if eğer the sender gönderen accepts kabul eder and ve cross çarpı işareti koyun if eğer the sender gönderen refuses reddeder the invitation davetiyeyi. Dear Jess, sevgili Jess. First, öncelikle thank you, teşekkür ederim for için organizing, düzenlediğin için the class, sınıf, reunion, buluşması. I'd love to, çok isterim, come, gelmeyi, to the event, etkinliğe, buluşmaya. It is so, çok, nice, hoş, to meet up, buluşmak, with ile our friends, arkadaşlarımız. We, biz, can, ebilmek, talk about, konuşmak, bahsetmek, our, bizim, memories, anılar, and ve our, bizim, new, yeni, lives, yaşam. I, ben, have, var, one, bir, question, soru. Can, ebilmek, our, bizim, parents, anne ve babamız, ailemiz, join, katılmak, the event, etkinlik. Hope, ummak, beklemek, to see, görmek, you all, hepiniz. Love, sevgiler, Angelina. Dear Jess, sevgili Jess.
Thank you, teşekkür ederim, for için, the nice, hoş, invitation, davetiye. I'm sorry, üzgünüm, but fakat, I can't attend, katılamam, the event, etkinliğe, buluşmaya. I'd love, çok isterim, to see, görmeyi, all, bütün, my, benim, old, eski, friends, arkadaşlar. But fakat, we are, biz, going, gidiyoruz, on vacation, tatile, on April the 30th, 30 Nisan'da. See you later, sonra görüşürüz. Sincerely, saygılarımla, Brett. Read, okuyun, the second, ikinci, reply, cevabı, in part 3, bölüm 3'teki, again, yeniden, and ve match, eşleştirin, the sentences, cümleleri, with ile, the parts, bölümleri, of, nın, a letter, bir harf. Closing, kapanış. Body part, gelişme bölümü. The sender, gönderen, apologizes, özür diler, and ve gives, verir, his, onun, excuse, bahane, for için, not attending, katılmamak için. Greeting, selamlama. The name of the sender, gönderenin adı. Imagine, hayal edin, that, the invitation, davetiye, in part 2, bölüm 2'deki, is for you, sizin için. Reply, cevap verin, yanıtlayın, it, onu, via, yoluyla, an email, bir mail, e-posta, or ya da a letter, bir mektup. State, ifade edin, that, dığını, you can't attend, katılamadığınızı, the event, etkinlik. Apologize, özür dileyin, and ve give reasons, neden belirtin, for için, not attending, katılmama, the event, etkinlik. Follow, takip edin, the examples, örnekleri, in part 3, bölüm 3'teki. Şimdi bir örnekte biz yapalım. Dear Jess, sevgili Jess. Thank you for the nice invitation. Güzel davetin için, hoş davetin için teşekkürler. I'm sorry, üzgünüm, but I can't attend the event. Etkinliğe katılamıyorum. I'd love to come, gelmek isterim, and ve join, katılmak, you, size, but fakat we are going to Kayseri, biz Kayseri'ye gidiyoruz. Because çünkü my mother, annem, is going to have an operation. Annem bir ameliyat olacak. See you later. Sonra görüşürüz. Sincerely, saygılarımla, Mustafa Cem.
What, ne, characteristics, özellik, nitelik, should, melimalı, ideal, ideal, kusursuz, friend, arkadaş, have, sahip olmak. Discuss, tartışın, your ideas, fikirlerinizi. Example, örneğin, I think, bence, an ideal friend, kusursuz bir arkadaş, ideal bir arkadaş, should be, olmalı, truthful, doğru sözlü, and ve supportive, destekleyici. Bir örnekte biz yapalım. I think, bence, an ideal friend, ideal bir arkadaş, should be honest, dürüst olmalı, and ve keep a secret, sır tutmalı. Scan, tarayın, göz atın, inceleyin. The opinions, fikirleri, düşünceleri, below, aşağıdaki. What are, ne, they, onlar, talking about, konuşuyor, bahsediyor. Choose, seçin, the correct, doğru, choice, seçim. Best friends, en iyi arkadaşlar, yakın arkadaşlar. Family ties, aile bağları. Problems, sorunlar. With ile friends, arkadaşlar. I think, bence, sharing, paylaşmak. Makes, yapar, Kelly, Kelly'yi. My, benim, best friend, en iyi arkadaşım. We, biz, share, paylaşırız. All, tüm, our, bizim, secrets, sırlar. I, ben, call, telefonla aramak. Her, onu, day, gündüz, and ve night, gece. Sandra is my best friend, benim en iyi arkadaşım, ever, şu ana kadar. I, ben, always, daima, support, desteklemek, her, onu. I, ben, know, bilmek, that, the, she, o, always, daima, backs up, desteklemek, arkasında olmak, me, beni, bana. Layla is my best friend, benim en iyi arkadaşım. I, ben, can, ebilmek, always, daima, count on, güvenmek, her, ona. Trust is, güven, very, çok, important, önemli, to me, bana göre. Tom and I, Tom ve benim, have lots of things in common, birçok ortak noktamız var. We, biz, do, yapmak, the same, aynı, things, şeyler, all the time, her zaman. My best friend is, en iyi arkadaşım, Patricia. We, biz, sometimes, bazen, argue, tartışmak, but, fakat, I, ben, usually, genellikle, get on well with, iyi geçinmek, her, onu, ona. Bill and I, Bill ve ben, are always, daima, honest, dürüst, with ile each other, birbirine. We, biz, never, asla, lie, yalan söylemek, and ve we are, biz, very, çok, close, yakın.
Read, okuyun, the opinions, fikirleri, and, ve, find, bulun, the correct, doğru, expressions, ifadeleri, in bold, kalın, for, için, the definitions, tanımlamalar, açıklamalar, below, aşağıdaki. To help, yardım etmek, and, ve, support, desteklemek, someone, birilerini. Back up, desteklemek. Telling, söylemek, the truth, doğruyu, all the time, her zaman. Honest, dürüst. To have, sahip olmak, a lot of, birçok, similar, benzer, interests, ilgiler. Have lots of things in common, birçok ortak noktası olmak. To depend on, güvenmek, someone, birine. Count on, güvenmek. To have, sahip olmak, a good, iyi bir, relationship, ilişki, bağ, yakınlık, get on well with, iyi geçinmek. Who's, kim, your, sizin, best, en iyi, friend, arkadaş. What, ne, makes, yapar, him, her, onu, special, özel. Share, paylaşın, your ideas, fikirlerinizi. Example, örneğin, Selin is my best friend. Selin benim en iyi arkadaşım. Because, çünkü, we have great time together. Birlikte harika vakit geçiririz. I, ben, always, daima, trust, güvenirim, her, ona. Example, örneğin, Nehir is my best friend. Nehir benim en iyi arkadaşım. Because, çünkü, I know that she always backs me up. Onun her zaman beni desteklediğini biliyorum. Project, proje. Work in pairs, eşli çalışın. Write, yazın, a dialogue, bir diyalog yazın. And, ve, then, sonra, act it out, canlandırın. Follow, takip edin. The information, bilgiyi, below, aşağıdaki. Imagine, hayal edin. That, dığını, your partner, arkadaşınızı, partnerinizin, is your best friend, en iyi arkadaşınız olduğunu. You, siz, invite, davet etmek, him, her, onu, home, eve, he, she, o, comes over, uğrar, gelir, to your house, evinize, then, sonra, your dialogue starts, diyaloğunuz başlar. While iken, you, siz, prepare, hazırlamak, the dialogue, diyalog, you, siz, should, meli malı, divide, bölmek, it, onu, into three parts, 3 bölüm halinde, 3 bölüme. Part 1, bölüm 1. Welcome, hoş karşılayın, your friend, arkadaşınızı, and, ve, let, izin verin, him, her, ona, come in, içeri girmek.
Hello Burcu. Merhaba Burcu. Please, lütfen, come in, içeri gir. Part 2, bölüm 2. Serve, servis yapın. Food, yiyecek. Drinks, içecek. And, ve, chat, sohbet edin. You, siz, may, ebilmek. Offer, teklif etmek. To do, yapmak. Something, bir şey. Fun, eğlenmek. At home, evde. Are you hungry? Aç mısın? No, I am not. Hayır, değilim. Would you like to drink something? Bir şey içmek ister misin? Yes, please. Evet, lütfen. I would like to drink tea. Çay içmek istiyorum. Shall we watch TV? Televizyon izleyelim mi? Let's watch TV. Hadi televizyon izleyelim. Part 3, bölüm 3. Say, söyleyin. Goodbye, hoşça kal. And, ve, invite, davet edin. Him, her, onu. To come over, gelmesi için. Again, yeniden. Goodbye Burcu. Hoşça kal Burcu. It was nice to watch TV with you. Seninle televizyon izlemek güzeldi. Please, lütfen, come over, uğrayın, gelin, again, yeniden. Self assessment, öz değerlendirme. Burada kendinizi değerlendireceksiniz. Ünitede çok iyi yaptığınız veya iyi yaptığınız ya da yetersiz olduğunuz duruma göre kutulara tik koyabilirsiniz. How well, ne kadar iyi, can you do, yapabilirsiniz. These things, bu şeyleri, check, kontrol edin. The boxes, kutuları. I can, ben yapabilirim. Understand, anlayabilirim. Offers, teklifleri, and, ve, invitations, davetiyeleri. Accept, kabul etmek, and, ve, refuse, reddetmek. Invitations, davetiyeler. Understand, anlamak. Text, metinler, about, hakkında, friendship, arkadaşlık. Write, yazmak, a letter, bir mektup. Apologizing, özür dileme, özür. For, için, not attending, katılmama. An event, bir etkinlik, olay, activity, aktivite. Exchange, değiştirmek, alışveriş yapmak. Ideas, fikirler. And, ve, information, bilgi, with, ile, my friends, arkadaşlarım. Bize göre hangilerini yapabiliyorsak onlara tik koyalım.